Bugün bu görmüş olduğunuz lezzetli kurabiyeleri hazırlayacağız. Tavam içerisine üç su bardağı unumu alıyorum. Klasik su bardağı kullandım. Kısık ateşte ortalama on on beş dakika unumuzu kavuruyoruz. Bu kurabiyenin özelliği unun kavrulmasıdır arkadaşlar. Un kavrulunca daha lezzetli oluyor. Devamlı karıştırarak unumuzu kavuruyoruz. Böyle kolay ve lezzetli tarifler için lütfen kanalıma abone olarak bu tarifleri kaçırmamış olursunuz. Un kavrulmaya başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hafif rengi dönmeye başladı. Ve artık ocaktan alıyoruz. Unumuzu kullanacağımız kabın içerisine görmüş olduğunuz gibi eliyoruz arkadaşlar. Çünkü topak topak şu an. Eleyeceğimiz için de çok pürüzsüz bir un olacak arkadaşlar. Bu şekilde eleyelim ve görmüş olduğunuz bu topakları tekrar kaşığın tersiyle ezerek elekten geçiriyoruz. Ben bu şekilde ince tel süzgeç geçirdim unumu. Bu şekilde hızlı hızlı yaparak unumuzun tamamını eleyelim. Bu üstte kalanları ziyan etmiyoruz arkadaşlar kesinlikle. Görmüş olduğunuz gibi kaşığın tersiyle tekrar süzgeçten geçiriyoruz. Basit, lezzetli ve harika bir tadı var arkadaşlar. Ağızda kum gibi eriyor ve dağılıyor. Diğer kalan unları da aynı şekilde tamamlayarak unumuzun tamamını eliyoruz. Hazırlamış olduğum bu hamurdan ortalama yetmiş adet kurabiye elde ediyoruz arkadaşlar. Çok bereketli ve lezzetli. İçerisinde bir çay bardağı tuzsuz badem kullanacağım. Bu şekilde bıçakla doğradım. Dişe biraz gelmesi gerekiyor. Bir kabın içerisine iki yüz elli gram oda ısısında margarinimi aldım. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ardından bir adet yumurta. İlk olarak yağ ve yumurtayı karıştıralım. İyi bir şekilde karışması gerekiyor. Ardından bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilaveden sonra erimiş olduğumuz unun ilk etapta yarısını ilave ediyoruz ve artık elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Bu tarif için toplamda üç su bardağı un yeterli arkadaşlar. Eğer yumurtanın büyüklüğüne göre ununuz yetmezse çok az da normal un da ilave edebilirsiniz. Tekrar kavurmanıza gerek yok. İyi bir şekilde yoğuralım. Ağızda dağılan harika bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Bademli, lokmalık harika bir kurabiye arkadaşlar. Çayın, kahvenin yanına çok yakışıyor ve haftalarca bayatlamıyor. Çünkü içerisinde kullanmış olduğumuz un kavruldu. İyi bir şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Rengini görüyorsunuz. Unu kavrulduğumuz için rengi bu şekilde oluyor.
İyi bir şekilde yoğurduktan sonra kesmiş olduğum bademleri ilave ediyorum. Ben kavrulmuş tuzsuz badem kullandım arkadaşlar. Bıçakla bu şekilde küçük parçalar yaptım ki dişe biraz gelsin. Tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar. Bademler eşit bir şekilde hamura gelmeli. İyi bir şekilde karıştırmanız gerekiyor hamuru. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir emoji bırakmayı ve tarif hakkında yorumlarınızı, fikrinizi yazmayı unutmayın. Hamurum hazır. Kurabiye hamurumuz hazır. Şeklini isterseniz daha büyük de hazırlayabilirsiniz veya benim gibi bıldırcın yumurtası büyüklüğünde hazırlayarak elinizle yuvarlayabilirsiniz. Bu şekilde daha lezzetli olur arkadaşlar. Küçük küçük ve lokmalık. Hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Bu hamurdan yetmiş adet kurabiye çıkıyor. Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri hafif pembeleşene kadar pişirmeye gönderiyoruz. Fazla kızarmasın. Kurabiyelerim fırından çıktı ve henüz sıcakken pudra şekerini buluyorum. Bu işi mutlaka çok sıcakken yapın arkadaşlar. Eğer kurabiyeler soğursa pudra şekerine bulanmaz. Hızlı bir şekilde hepsini tamamlıyorum. Yapımı çok pratik, tadı efsane, harika bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Sizler de bu lezzetli kurabiyeleri gönül rahatlığıyla sevdiklerinizle deneyebilirsiniz. İkinci tepsim de fırından çıktı. İsterseniz daha büyük de hazırlayabilirsiniz veya bu kurabiyelerden daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Daha adet fazla çıkması için. Hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Görüntüsü bu şekilde. Size iç dokusunu göstermek istiyorum. İçi de bu şekilde. Kıyır kıyır ve asla hamur gibi olmuyor. Tarifimin şimdilik sonuna geldim. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.